Hal hatır sormanın bile artık tarihe karıştığı bu dönemde insanlarla ilgilendiğinizi gösterirseniz onların kalbini fethedersiniz. Şimdi arkadaşlar, kimse kimsenin derdiyle artık ilgilenmek istemiyor. Kimse kimseyi artık dinlemek istemiyor. Hakikaten bu zor geliyor. Diyelim bir arkadaşınızın bir derdi olduğunu öğrendiniz. Sana yardımcı olabileceğim bir şey var mı deyin. Her zaman yardım etmek de gerekmiyor. Hakikaten o konuda tecrübemiz olmayabilir, yardım da edemeyebiliriz. Bu konuda tecrübemiz yetersiz kalabilir. Dinlemek başlı başına büyük bir iştir. Çünkü kimse kimseyi dinlemek istemiyor. Sadece dinlemeniz bile o kişiye yapabileceğiniz en güzel, en büyük yardım. Dinlemeyi unuttuk. Dinleme sabrını gösteremiyoruz. Sadece dinlemek, hal hatır sormak, derdiyle ilgilenmek yetmiyor. Devamında da sormak gerekiyor aslında. İşte birkaç gün sonra, birkaç hafta sonra nasıl halledebildin mi? Nasıl düzeldi mi? Yani ilgilendiğimizi göstermek gerekiyor. Bir kere sormuşuz, tamam benim vazifem bitti değil. Belki onun derdi hala devam ediyor. Hala ilgilenilmeye muhtaç. Arkadaşlıklar bir anlık şeye, menfaate dönüştü. Evet, insanlar menfaatine dosttur. Doğru. En büyük dost Allah'tır. Ama Cenab-ı Hak dertleriyle ilgilenmemizi de istiyor. İnsanların en ihtiyaçlı olduğu dönemde, bir dosta ihtiyaçlı olduğu dönemde insanlar artık bugün yalnızlığı tadar oldu. Kalabalıklar içerisinde yalnızlığı tadıyoruz. Kimse kimsenin derdiyle ilgilenmiyor artık. Bu ona çok büyük bir zul geliyor. Çok ufak dokunuşlar yeterli. Yani illa çözüm üretmeniz gerekmiyor. Dinleyin, yeterli.